AREN Haber'den hepinize merhabalar. Deir Zor'un doğusundaki İgedat aşireti lideri İbrahim Elhifil yayınladığı bir video ile DSG'ye saldırma tehdidinde bulundu. Elhifil silahlı adamlarıyla birlikte Rojava'nın askeri yapılanması olan Demokratik Suriye güçlerine yönelik tehditte bulunarak askeri noktalara saldıracaklarını söyledi. İgedat aşireti lideri Elhifil videosunda şu ifadeleri kullandı. Cezire'deki halkımız, biz Cezire'nin doğusunda kırsal alandayız. Size söylüyoruz. DSG'nin noktalarından uzak durun. DSG'ye sert ve ağır darbeler vuracağız. Sivillerden özellikle DSG üslerinden uzak durmalarını istiyoruz. Onlarla ilişki kurmayın. Elhifil videosunda ayrıca ilerleyen süreçte bölgeyi DSG'den alacaklarını ve kendi kendilerine yöneteceklerini iddia etti. Önümüzdeki günlerde bölgeyi ele geçireceğiz ve yöneteceğiz diyen Elhifil, biz bu mesajı son defa aşiretlerimize gönderiyoruz. DSG saflarından ayrılmaları gerekiyor ifadelerini kullandı. 28 Ağustos'ta DSG güvenliği güçlendirme adıyla IŞİD'lere ve Deir Zor'da karışıklık yaratan İgadat aşiretine mensup silahlı kişilere karşı bir operasyon başlatmıştı. Operasyon sonrası El Hifil Suriye hükümetinin kontrolündeki Fırat'ın batısına kaçmıştı. Bir aylık çatışmalar sonrası durum kontrol altına alınmıştı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.